<coughs> Ne yapıyorsunuz Gobeller, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> amına koyayım. Şey yapıyoruz. Bu şunu bir yiyelim. Hapishaneden kaçmaya çalışıyoruz işte. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Burada bir not var. Yaklaşık 10 metre. He, 10 metreye indik ya. 10 metreye indiğimiz için kuzeye doğru kazmamız gerekiyor da benim kuzeye kazamayacağım şimdilik. Çünkü şey yok. Pusulam yok amına koyayım ya. Neyse en azından şey gardiyan gelene kadar biraz eşya bulalım. Tuvalet kağıdına çevirelim onları. Ondan sonra şey yaparız. Şu şişko bir dayı vardı ya. Sürekli bir şeyler istiyordu hani. Onun da istediği bir şey bulduydum. Gider onu da veririz. Şimdilik şu gardiyan gelene kadar kazmaya devam edelim. Amına koyayım şu oyunu bir bitirelim artık ya. Vallahi sıkıldım. Gram keyif almıyorum. Keyif almadığın oyunu niye oynuyorsun o zaman diye soracak olursanız da bir kere başladık, artık bitirmemiz lazım. Şimdi ben biraz daha inmemiz gerekiyor lan bu arada herhalde. Şunu ver bir. Biraz daha derine inmemiz gerekiyor çünkü 9 metredeyiz daha. 10 metreden 10 metreye inip kuzeye doğru 15 metre gitmemiz gerekiyor. Bu bölümde kaçacağım artık, sikerim ya, çok uzadı. Zaten bu videoyu çekmekten kaçıyordum. Bu 3. bölüm olacak herhalde. 3. bölümde kaçmış oluruz. Daha da uzatmanın bir mantığı yok. Şunları şuraya ver. Bu ne lan? Tamam, burada bir şey yok. Şimdilik dur bir dakika, bir şey kalmadı değil mi? Aynen. Kuzeye gitmemiz için depodan şey almamız gerekiyor. Aç aç şunu, sikeceğim ya. 3 bölümdür aynı mevzu. Aç. Siktir git, ver şeylerimi. Önce yemek alalım. Ondan sonra şey alalım. Bir tane pusula alalım. Son anda bizi yakalar makalar da amına koyayım bütün emekler piç olur. Hemen şuradan. Bu ne? Tamam, bunu ver. Nasıl alacağım bunu? Heh, tamam aldım. Ben gidiyorum. Işık ver bir tane de. Tamam yeter bu kadar, 2 tane. Yemeğimi aldım. Pusulayı aldık. Başka? Başka da bir şey yok işte. Tamam bu kadar. Şundan kürek almayı düşünüyorum ama belki tavayla da kaçabiliriz ya. Hiç o şeye girmeye gerek yok. Sen siktir git. Ver benim tavamı. Tamam. Şimdi 10 metreye indik de. Bir dakika. Gir lan şu deliğe. Amına koyayım, girsene. Tamam 10 metre. Aha, buradan itibaren kazmaya başlayacağız. Ama kuzey ne taraf onu bilmiyorum. Bir dakika şeyi ver. Şu tarafı gösteriyor oğlum bu. Tekrar aç. Aynen bu tarafa doğru gidecek herhalde. Yani yanlış bilmiyorsam. Çünkü yeşil ok burayı gösterdiğine göre buradır herhalde amına koyayım. Başka yer değildir. Bir yandan da şunları da toplayalım. Bu taraf. Oğlum yönü şaşırmadan gidelim yoksa çok uğraşırız ha. Köstebek gibi amına koyayım, kazmadığımız yer kalmadı. Asiktir. Yapma yapma onu yapma. 30 saniyede ben burayı toplayabilir miyim? Hiç zannetmiyorum. Bu zaten 5 saniyede kapanıyor. Ananı sikeyim, kapat şunu.
Panik oldum, panik oldum. Ver artık şunu. Orospu çocuğu. Gelme lan. Bir dakika ver. Tamam. Amına koyayım, şu bölümde tekrar başa dönmemiz yok mu? Aşırı panik oldum ha. Bir an dedim herhalde tekrar başa atacak beni. Gel artık orospunun oğlu gel. Şunları koy bir, dur bekle. Bekle gitme. Al bunları. 378 tane tuvalet kağıdı var. Eğer alabiliyorsan bir tane kürek alacağım. Ver kürek ver. Hızlı ol amına koyduğum, hızlı ol. Ver onu. Tamam. Bunu hemen bayağı bildiğin kürek amına koyayım. Bunu buraya nasıl soktun onu bilmiyorum ama. Hemen şuradan iki tane ışık al. Gelme gelme bir dakika. Envanter dolu diyor ya. Kaç tane ışığım var benim? 3. 3 tane yeter mi? Ananı sikeyim, şey almadım. Ver ver çabuk ver. Hay götünü sikeyim. Oğlum yemek almayı unuttum ben ya. Panik yaptım amına koyayım o kadar şey olunca. Bekle. Kuzey ne taraftı? Bu taraf. Şimdi şuraya bir ışık at. Nereden atıyoruz? Ha, buradan atalım. Çok da iyi kazdığını söyleyemem ama. Şunları alalım. Yukarıya çıkalım. Bunları satalım. Ondan sonra gidelim şey alalım. Yemek. Şunu şuraya koy. Hemen şuraları temizle. Şu yavşağı çağır. Ne lan? Buna koy, bunu satardık la aslında dışarı çıktığımızda. Garip bir şeye benziyor da. Tamam bunları sen al zaten, öğle yemeği şeyi geldi. Saati geldi, gidelim. Şu şişko adamın şeyini verelim. İstediği malzemeyi, ne istediğini hatırlamıyorum da. Onu verelim. Biraz daha para biriktirmiş oluruz hem. Depodan yeni mobilyalar al diyor. O dayının istediği şeyi verelim ona, ondan sonra gidelim depodan çiçek miçek artık en ucuzu neyse onu alalım. Çiçek mobilya sayılıyor mu onu da bilmiyorum ama bakacağız. Seninle bu son görüşmemiz olabilir ha. Bir dahaki geldiğinde burada olmayabilirim, haberin olsun. Çok da sikinde değil gibi ama. Dur bir dakika, şu dayının istediklerini verelim. 15 dolarlık bir şey istiyor diyor da ne istiyorsun lan? Kol saati. Amına koyduğum derdini sikeyim senin. Şimdi bizim 21 dolarımız var. En ucuzu şu çiçek de. Onu eşyadan sayacak mı acaba ya, mobilyadan? Ya da ben direkt bunu alayım. Tamam saydı. 10 metre aşağı kaz diyor. Ben onu yaptım zaten. Şuradan bir enerji içeceği alayım ben. 3 2 tane. Kaç dakikamız var? Daha çok. Biraz da burada enerji kasalım. Yeterli enerjin yok diyor. Kullanalım tamam. Ananın.
Hadi amına koyayım, parmaklarım yoruldu ya. Heh. İki tane enerji arttıracak diye bura niye açık değil lan? Oranın anahtarını bulamamışık. İki tane enerji artacak diye bir saattir şeyle uğraşıyorum. Bir tane daha şey alsam ben. Bir dakika, bir tane daha şundan al. 10 metre aşağı kaz. Onu hallettik. Şimdi molanın bitmesini bekleyecek. Başka yapacak bir şey yok çünkü. Ha, yemeğimi almadım. Şapkasına soktum. Yemeğimi ver lan. Her gün aynı şeyleri yapıyorsun ha. Seni buraya açı diye dikeni sikeyim ben. Neyse. 2.30'da mola bitiyor. Hadi la hadi sallanmayın da hemen bir şuradan kaçayım ya. Çok uzadı oğlum artık. Belki video çok uzun olmaz ama. Hadi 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 gözlüğüne sıçtım hadi. Siktir git, tamam her şey yolunda, yürü. Var mı benim tuvalet kağıdım sende? Varmış. Ver bunları. 30 saniye içinde geri döneceğimiş. Siktir git. O gelene kadar ben şundan bir yemek alayım. Yemek ver. Ver ver çabuk. 3 tane mi? İyi lan, ucuza kapattık bu sefer. Normalde 5'ten aşağı vermiyordu şerefsiz. Tamam. Mecbur 19 saniye bekleyecek. Tamam dayı, sen de gittiğine göre ben artık şu küreğimi alayım. Ben bu arada 10 metre kazdım oğlum. Aa, ışık sönmüş. Hatta biraz da fazla kazmışım galiba. Aynen. Ne tarafa doğru gidiyordum ben ya, bir saniye. Tam bu tarafa doğru gitmem gerekiyor. Kuzeye doğru 15 metre kaz. Ha, burada bir şey buldum yine. Bir mezar daha bulmuş olabilirim amına koyayım. Bunu açmaya gerek var mı ya? O kadar uğraşmanın bence hiçbir mantığı yok. Hızlandırma falan almam lazım ya. Aa, tuvalet kağıdı al, şey aldıydım lan tuvalet. Yeni fark ediyorum. Unuttuydum. Neyse onu siktir et de. Şu benim yukarı çıkmamı, hızlı bir şekilde yukarı çıkmamı sağlayacak şeyler almam lazım. Ona bir bakalım birazdan. Bir dakika bekle. Bir şey kalmadı değil mi? Aynen. Hiç pazarlık yapmadım lan. Gel seninle bir pazarlık yapalım. 51'den 53'e amına koyayım, iki tane şey için pazarlık yapmaya bence hiç gerek yoktu ama iyi, başarılı. 3 tane fazladan tuvalet kağıdı almış olduk. Ver. 3 bölüm, 3. bölüm bu herhalde, ilk defa yapıyorum amına koyayım pazarlığı. Amına koyduklarım, her gün aynı hareketi yapmaktan sıkılmadınız. Ben kazmaktan sıkıldım, siz aynı hareketi yapmaktan sıkılmadınız ya la. Aç şunu bir. Şey ver. Bu yavşak ne istiyordu la? Gol saati istiyordu herhalde. Onu da bulmuş olduk bir yandan ama ben buradan ilerleyemiyorum ya, işin boktan tarafı. Bu şeyden olabilir. Tabuttan olabilir. Şunun etrafını biraz açalım. Heh, tamam. Yeterince genişletmişiz. Bu ne? Basketbol sahasının anahtarı diyor. Oğlum ona gerek yok ki la. Zaten az kalmadı mı? Oyun bitiyor. 1,5 dakika sonra gelecek bu piç.
O yüzden benim buradan hemen acilen çıkmam lazım. Şunları bir toplayalım ama. Tabutun altında bayağı eşya çıktı lan. İyi. Başka bir şey yok, tamam. Şimdi uyumamız lazımmış. Uyuyalım. Yine köpeğin önüne koyar gibi koymuşlar. Şimdilik onu yemeye gerek yok. Zaten enerjim full. Şurada bir kağıt gelmiş de dur. Şu göt geldikten sonra onu okuyalım. Al bunların hepsini, siktir git. Tamam, 30 saniye içinde döneceğim diyor. Şu kağıdı ver. Eski bir tamirhanenin altına çıkıyormuş kazdığımız tünel. Oraya bir araba koymuşlar her ihtimale karşı takip ederlerse kaçmamız kolay olsun diye. Enerji bakımından sıkıntımız yok. İki tane enerji içeceği var. Enerji zaten full. Bir tane de yemeğimiz var. Kaybolmazsa tabi. Hayır hayır, ananı götünü sikeyim. Birdenbire niye öyle yemeğe molası başlatıyorsunuz oğlum ya? Kapat şunu, şurayı da kapat. Yakalanırsam ananıza söveceğim. Gelmeden çabuk çabuk. Ananı. Tamam, şunları da al. İyi tamam, ortada bir şey yok. Orospu çocuğu panik etti beni ya. Benim seninle bir daha görüşmek gibi bir niyetim yoktu aslında ama. Kafanıza göre mola veriyorsunuz. Orospu çocukları. İhtiyacı olan şeyi ver şuna. Görevi de kabul edelim. Bana Şam'dan getir. Götüne mi sokacaksın Şam'danı sen? Burada benim bulduğum şeyleri koydun mu buraya hiç? Koymamışsın. Yemeğimi ver lan. Aa şey. Buranın anahtarını bulduyduk, doğru. Tabii sike yarayacağını çok düşünmüyorum açıkçası. Nasıl alıyoruz bunu? Ha. Bir daha atabilsem. Gel buraya. Deli tutturamıyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok şu anlık. Aman koy. Bana topum kaçtı, topumu ver. Dinamit tünelde daha çok yer açabiliyormuş. Zamandan tasarruf edebiliyormuşuz da. Bir dakika, benim önce ışık koymam lazım. Tamam. Ondan sonra ananı sikeyim. Oğlum bunu ben kendime atıyorum. Orospu çocuğu bizi kandırdı mı, ne yaptı oğlum ya? 15 metre kuzeye git dedi, gittim. Bir gidecek yer yok. Ver şunu. Burada ha. Kandırdı mı lan beni orospu çocuğu? Tünele ulaşacağın garajdan komşu adaya giden iki yol var. Oraya senin için hafif bir helikopter saklayabiliriz. Adamdaki taşıya görüyorsunuz mu amına koyayım? Helikopter saklıyor. Hafif bir helikopter saklayabiliriz. Eğer yollardan biri kapatılırsa diğerini kullan. Barikatı zorlamanın anlamı yok. Kesinlikle ateş ederler diyor. Orospu çocuğu, onu siktir et de. Kuzey kapalı, onu ne yapacağız? Oğlum ben yanlış yere mi kazdım acaba ya? Tamam, bir ufak bir video izledim, tamam mı? Çünkü sıkıldım artık oyun oynamaktan amına koyayım. Gittiğimiz yerde kaya çıktı ya. Kayaya tosladık ya. Şimdi o kayadan sola doğru gitmemiz lazım. Biraz gerisinden.
Şu ibne bir gelirse ben aşağı doğru gideceğim. Bana bir 5 dakika verse aslında kaçıp gideceğim buradan da. Oğlum ışık almadık ya. Gel gel aç kapımı. Bak bence sen de beni seviyorsun ha. Çünkü 5 dakikada 3 kere gelinmez amına kodumun yerine. Gel la buraya sen de. Sen şu ihtiyacın olan şeyi ben mi vereyim? Ne istiyorsun? Görevi kabul et. Kadeh. Orospu çocuğu alem yapacaksın herhalde burada. Şamdanıydı, kadehiydi. Şuradan alabildiğin kadar şunlardan alalım, tamam mı? Ondan sonra ben gideceğim de bir dakika, bir tane de şundan ver. Tamam, şu an envanter full neredeyse, hatta komple fullleyelim. La bu bu kadar zor olmaması lazım oğlum ya. Benim salaklığımdan mı yapamıyorum anlamadım ki. Sok şunu. Gerekli kişilerle konuştum ve hafif bir helikopteri kamyonla taşıdık. Komşu adadaki terk edilmiş rafineleri de seni bekliyor. Oraya ulaşırsan neredeyse amına koydum zaten. Oraya ulaşmak mesele. Oraya ulaşırsan diyor ya. Gazlıyorum gazlıyorum. Şeye de gidemedik. 15 metre kuzeye de kazamadık. Ben anlamadım. Aç şurayı. Gittiği yere kadar gidek bari, ne yapayım amına koyayım ya. Lan çık, ananı götünü sikeyim seni. Çık şuradan. Yok abi, kaybettik. Tekrar başa dönecek, yapacak bir şey yok. Çünkü çıkmıyor ya. Senin ben ananı götünü sikeyim emi. O kadar yer geldim ben. Şöyle dursam bulamazlar bence, ne diyorsunuz? Ya oğlum beni bir sal da ben çıkayım ya. Ananı sikeyim. Muhafız da geldi. Oğlum ben burada takıldım kaldım ama böyle oyunun ta anasını sikeyim ya. Daha yeni çıkıyor, şuna bak. Neyse burada kalayım, belki bulamaz. Yapacağın işin ta anasını sikeyim, ha geliyor. Ama ben biliyorum oğlum, başıma geleceğini biliyorum. Amına koyayım, şu bölümde tekrar başa dönmemiz yok mu? Dedim yani yarak gibi oraya kadar kazdım. Kesin yakalanmam lazımdı. Oğlum gece sessizliğindeyken 5 dakikalık bir süremiz oluyormuş ya. Gerizekalı gibi gardiyan git uyu dediği için ben uyuduğum için her boku dinliyorum ya amına koyayım. Bir gardiyanı dinlemediğimiz kaldıydı. Gardiyanı dinleyip yattığım için benim bundan haberim yoktu. Normalde 5 dakikalık bir süremiz oluyormuş. Gidelim uyuyalım şimdi. Şu an enerjim olmadığı için, enerji içeceği de olmadığı için çok fazla gazı yapamadım ama. Ver lan benim yemeğimi, bıyığına sıçtığım. Şimdi benim kürek alabiliyorum yanlış bilmiyorsam. Aynen. Şimdi bunun hızı biraz daha artacak. O yavaş kazdığımız yerlere de hızlı bir şekilde kazabileceğiz büyük ihtimalle de. Ha, dayının istediği şeyi de bulduk da. Benim istediğim şey şu an onu bulmak değil. Merdiveni bulmam lazım. Nerede bu? Ananı sikeyim. Amına koyayım, altımda mıymış 2 saattir ya? Dur bekle, dur düşme. Heh, tamam daha var, tamam. Terk edilmiş merdiveni bul. Şuraya bir yere bir ışık at lan. Işığım yok. Aha. Buradan da şöyle gitsem hiçbir sik göremiyorum bu arada ama. Ha, burada bir yol var.
Amına koyayım, çıkmaz yol. Şimdi bu piçler beni göremezse tekrar şey olacak. Başa döneceğim. Ananı sikeyim, hiçbir şey göremiyorum ki. Burada bir yol var galiba. Aynen. Burada bir yere çıkmıyor. Son burada bir yol buldum. Ananı götünü sikeyim, burada bir yere çıkmadı. Oğlum o kadar zor görüyorum ki şu an. Anlatamam. Aha, ananı sikeyim, buldum merdiveni. Çık. Çık çık, merdivenden çık. Yanlışlıkla buldum ama olsun oğlum, buldum sonuçta ya. Amına koyarım. Hücresinin de hapishanesinin de çık. Tamam, arabayı buraya koymuşlar. Şurayı tamir etmemiz lazım. Aç. Tamam, şu an süreyle alakalı bir problemimiz yok ya. Şunu da aç. Aşağı nasıl gideceğim? Ha, tamam. Amına kodumu. Tamam. Bunu da nasıl yaptım hiçbir fikrim yok ama bir şekilde açtık işte. Aç lan. Arabaya binince mi açılıyor? Kaç saate uğraştım var ya şuradan kaçmak için. Normalde salak gibi yakalanmasam hop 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 ananı sikeyim, dur dön. Kaçarken ölmeyelim bari amına koyayım ya. O kadar çok uğraştım ki artık. Dur dur bekle. Yakalanmadık bu sefer, herhalde kaza yapıp ölecek. Daha az kaldı, tamam. Şuradan dön bakayım. Hop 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 dur, sakin ol. İyi bari, en azından bir şey olmuyor. O ilk başta yakalanmasaydım. Ben aynı yerde mi dönüyorum? Hop. Burada bir yerde de tam olarak nerede? Heh, buradaymış. Uf. İlk başta yakalanmasaydım hiçbir problem yoktu amına koyayım. Mis gibi kaçacaktım ya. Video da bu kadar uzamayacaktı. Hapishaneden kaçmayı başardın. 3 saat 21 dakika, ananı sikeyim. Toplam oynanış süresi bu tabi de. Yeni bir hayata başlıyorsun. İyi eğlenceler. Oyun bitti değil mi lan? Bunun devamı yok. Aynen. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Biraz ebem sikildi ama yapacak bir şey yok. Videoları beğenebilir, kanala abone olabilirsiniz. Kartlardan başka videolara gidebilirsiniz. Ne yapıyor la? Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hapishanedeyken yapsaydı öyle hareketler iyiydi ama.